Peki.
Abi basın baba. Çok tütemesin. Şöyle 3-5 3-5.
İyi alayım ben.
4 tane. 4 tane. 4 tane çeyreğimiz var. Bunu dörde mi bölüyoruz?
Bilecik'in coğrafi işaretleme çalışması gerçekleştirilen Bozüyük kokoreçi ile alakalı olarak çalışmalarımızı başladık. Kalkınma Ajansımız, Bilecik Valiliğimiz, Ticaret Sanayi Odalarımızın da destekleriyle 50 yıldır uzun süredir Bilecik'te ve Bozüyük'te buradaki yetişmiş olan hayvanlarımızın etinden yapılarak servis edilen kokoreçimiz inşallah öncelikle bölgesel, sonra ulusal ve daha sonra da uluslararası literatürde coğrafi işaretlenmiş olarak tarihe geçecek ilk kokoreç olarak görüyoruz. İnşallah bundan sonraki yapılacak alanlarla da bu servislerimizi, alan ağımızı da genişletmeyi hedefliyoruz. Herkesi de Bilecik'i kokoreç yemeye davet ediyoruz.
Bugün artık bize her gün şey gelecek. Fark oldu. Ya artık her gün gelecek herhalde. Öyle gözüküyor. Evet, tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ama bir akşam gelip sonra inşallah. Meşhur kokoreç.